Efendim banka faciasından sonra biter mi? Hani kurban oldum Allah verdim arkası arkasına verir ya. Aynen o hesap. Cezaevinde olduğum süreçte cep telefonuma gelen mesajları işte cezaevinden çıktıktan sonra yavaş yavaş okuyup not almam gereken şeyler varsa notlarımı alıyordum. Yapmam gereken ödemeler varsa ödemeleri yapıyorum. Bir mesaj dikkatimi çekti. Vodafone kullanıyorum ve Vodafone'daki paketim değiştirilmiş. Ne zaman? dokuz Mart. dokuz Mart'ta ben cezaevindeyim. Benim onayım olmadan hani arayıp soruyorsunuz ya, adınız ne, eben kim, cücün kim, kimlerdensin, nesebin nereden, dinin ne, annenin kızlık soyadının birinci, beşinci, on sekizinci harfi falan soruyorlar ya. Bunları sorduklarında cevap veremeyecek kimse ve dolayısıyla paketimi değiştirmeleri mümkün değil. Ki iş yerimde bıraktığım kişiler de benim annemin kızlık soyadını falan bilmezler. Ama mesajda dokuz Mart tarihinde benle yapılan görüşmede paketimin değiştirildiğini, kırk dokuz liralık paketin yüz sekiz liraya çıkarıldığını söylüyor. Müşteri hizmetlerini aradım, dedim ki ne böyle böyle. Ben dedim o tarihlerde cezaevindeydim. Sorulan soru şu: cezaevinde telefon kullanmış olabilir misiniz? Dedim Türkiye'yi bırak, dünyanın birkaç ülkesi dışında hangi cezaevinde cep telefonu kullanılıyor? Haklısınız. Ne yapacağız? Siz dedi genel merkeze klasik olarak müşteri hizmetlerindekiler işin içinden çıkamadıkları zaman hani bir şey olacak ya da olmayacak kaygısıyla değil, işi kendi başlarına savmak, bir dahaki arandığında bir başkasıyla muhatap olunması için merkezi bir arayın. Merkezi aradık, ne yapacağız? Dediler ki ne işte hani sen anlatıyorsun da boş anlatıyorsun. Sen bize cezaevinde olduğun süreçle ilgili belgeleri ve sorunu bir mail at. Nereye? Şu adrese. Tamam yaparım. Onu güzel yaparım dedim. Mail atarım, yazarım, resim çekerim, resim gönderirim. Tuttum evrakları güzelce resmini ayarladım ve Vodafone'un merkezine gönderdim. Üç gün sonra beni aradılar. Sorunuz çözüldü diye önce bir mesaj geldi. Sonra beni aradılar. Dedim buyurun. İşte beyefendi böyle böyle bir şikayette başvurmuşsunuz. Evet. Hatta mail attım. Cezaevinde olduğum sürece ait belgeleri devletin resmi kaşeli imzalı evran dedim sizlere yolladım. Şikayetiniz geldi ama ekteki resimler gelmedi. Allah Allah. Nasıl oluyor? Yani aynı dosyaya gönderiliyor. Ben sana bunu al diyorum. Sen diyorsun ki ne bunun yarısı yok. Böyle bir şey mümkün mü? Bilmiyorum beyefendi gelmedi. E tamam, sonuç olarak ne yapacaksınız? Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Pakete geri dönemeyeceksin. Ya diyorum bakın ben olmayan biriyle konuşuyorsunuz ve benim kırk dokuz liralık faturam yüz sekiz liraya çıkıyor. Bu bir günlük bir haftalık bir şey değil ki. Katlanılabilir bir şey değil. Aynı şey size yapılmış olsa tepkiniz ne olurdu? Haklısınız. Haklı olmam benim eski paketime geri dönmemi sağlamıyor. Lütfen bana yardımcı olun. Bu konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. Yine vicdanımın sesiyle dedim ki ne, benim adıma kayıtlı beş tane Vodafone hat var. Yarından itibaren o hatların hepsini kapatıyorum. Dedim ki hanımefendi biliyorum. Şafak Genç'in beş tane hattını kapattırıp başka bir hata, başka bir operatöre geçmesi sizi etkilemeyecek. Ama ben insan olmanın, vatandaş olmanın vicdani gerekliliğini yerine getiriyorum. Ve dedim ben Mersinli bir YouTuber'ım. Bunu dedim YouTube'uma konu yapıp paylaşacağım. Sesimi duyurabildiğim yere kadar duyuracağım.
Yani siz olmayan bir insanın üzerine resmen dedim düzenbazlık yapıyorsunuz. Resmen dolandırıcısınız. Siz dedim açtığınız zaman kimsin, nesin, kaçıncı göbektensin, ırkın nere, kökün nere, annenin kızlık soyadı, annenin hoşlandığı yemek neydi diye ıvırına zıvırına kadar soruyorsunuz. Açan kişiye sorsaydınız o cevap veremezdi. Telefonda sizle konuşan kişi benim annemin kızlık soyadını bilmiyor. Dolayısıyla cevap veremezdi. Ve siz benimle konuşmuş gibi o paketi değiştiremezdiniz. Konuşmalarım hiçbir şekilde sonuç vermedi. Ve şu anda benim faturam kırk dokuz liradan yüz sekiz liraya sıçradı. Tabii hattı aldığım arkadaş, kankam dediğim insan. Dedim ki kanka böyle böyle bir durum var. İşte bilmem kaçı ara. Aradım. Soruna çözüm bulunmadı. Bulunamadı. Nedir? Faturanın hattın yüz sekiz liraya çıktığıyla kaldı. Sonra dedim ki ben hatların hepsini değiştireceğim. Arkadaş dedi ki kanka sende güzel puan birikmiş. Bu puanları boşa harcama. E ne yapacağız? Bak dedi böyle böyle güzel bir telefon var. Huawei P kırk Lite Türkiye'ye gelecek. Bir tane de sipariş verelim. Bak dedi normal fiyatı bu. Vodafone'dan bu fiyatı alıyorsun. Dedim Allah kahretsin. Huawei telefonunu da çok sevdiğim için fotoğraf makinesi almadan önce videolarımı o telefonla çektiğim için dedim ki ne belli bir süre daha dursun. Şu dedim puanları bir tüketelim. Ondan sonra bakalım. Ama kararlıyım. Üzerime beş tane hat var. beşi de Vodafone. Yıllardır da kullanıyorum ama değiştireceğim. Dediğim gibi bir Şafak'ın beş hattını değiştirmesi ya da işte bir önceki videoda bahsettiğim gibi bir Şafak'ın Q N B Finans Bank'tan darbe yiyip de artık o bankayla çalışmamak istemesi hiçbir şey değiştirmeyecek. Koskoca okyanusun kıyısındaki bir kum tanesi bile değilim. Ama ben şunu bilir, şunu söylerim. Yaşadığın hayatı sorgulamazsan o sorgulamadığın hayata inanmaya başlarsın. Sorgulamak zorundayız. İşin iç yüzünü, detayını öğrenmek zorundayız. Her zaman. Doğru tek değildir. Doğru değişkendir. Kültürlere göre, yörelere göre değişkenlik gösterir. Ha bir tanesi kalkıyor diyor ki ne? iki kere bir iki. iki kere bir iki olduğunu sana öğrettikleri için sen iki kere bir iki diyorsun. E ben de sana derim ki ne? Birden iki çıkar mı? Aa çıkmaz canım. Çünkü öyle öğrettiler. E bir anneden iki çocuk doğduğu zaman iki çıkıyor abi. Böyle de bir mantık var felsefi açıdan. Doğrular kültürlere göre değişir. Savunduğunuz doğruların peşinden sonuna kadar gidin. Çünkü bizleri biz yapan, hayat karşısında bir duruşumuz olmasını sağlayan, bir karakterimizi ortaya çıkaran durum budur. Bundan ibarettir. Bundan ödün vermememiz lazım. Q N B Finans Bank ayıp etmiştir. Vodafone ayıp etmiştir. Kime? Türk milletine değil belki. Ama Şafak Genç'e ve Şafak Genç gibilere ayıp etmiştir. Reklam bize sunulan bir leştir ve Q N B Finans Bank ile Vodafone bunu sonuna kadar kullanmıştır.